bin dokuz yüz kırk üçte Kırım'da doğdu. Henüz altı aylıkken dönemin Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin, Kırım Tatarlarını Nazi Almanyası ile işbirliği yapmakla suçladı. Ardından ailesiyle birlikte Orta Asya'ya sürgün edildi. Bu olay Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu için ömür boyu sürecek bir direnişin başlangıcı oldu. Henüz on sekiz yaşındayken Sovyet ordusuna katılmayı reddetti. bin dokuz yüz altmış altıda sürgündeki Kırım Tatarlarının vatanlarına dönme hakkını savunduğu için ilk kez tutuklandı. Toplamda yedi kez tutuklanan Kırımoğlu on beş yılını hapiste ve sürgünde geçirdi. Hapishane zulmünü protesto etmek için bin dokuz yüz yetmiş beşte başladığı açlık grevi tam üç yüz üç gün sürdü.
Ha, daa gebermediñmi? Ne zaman gebereceksiñ? Geberdigiñ taqdirde sen zannediyorsun, seniñ cesediñi aqrabalarıña veririz de ve sana böyle mühteşem cenaze yaparlar mı? Yoq, öyle şey olmaz. Cezaeviniñ yanında bir çuqur bar, oraya atacağız.
Uluslararası kamuoyunun dikkatini çekti. Amnesty International onu düşünce mahkumu ilan etti. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler yıkıldığında halkıyla birlikte Kırım'a döndü. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı oldu. bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren Ukrayna parlamentosunda görev aldı ve iki bin on dörtte Rusya'nın Kırım'ı ilhakına karşı net bir duruş sergiledi. Bugün seksen bir yaşında olan Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu, Ukrayna parlamentosunda hala bir direniş sembolü olarak Kırım Tatarlarının haklarını savunmaya devam ediyor.